Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tatlı tarifiyle geldim. beş yüz gram süt, bir su bardağı şeker, elli gram da sütlü çikolatayı tavaya alalım ve güzelce ısınana kadar karıştıralım. Isındıktan sonra kenara alalım. Bir tavanın içerisine bir çay bardağı sıvı yağ, elli gram kadar tereyağı alıp kızdıralım. Kızan yağın üzerine bir su bardağı un koyalım ve güzelce kavuralım. Kanalıma hala abone değilseniz ve beni bu videoyla tanıyorsanız abone olmayı unutmayın lütfen. Videomun altına yorum da yaparsanız çok mutlu olurum. Bu şekilde kavrulan unun içerisine de yüz gram kadar Antep fıstığı koyalım ve yine kavurmaya devam edelim. Antep fıstığı da unumuz da bu şekilde kavrulduktan sonra hazır olmuş olacaktır. Üzerine hazırlamış olduğumuz şerbeti dökelim ve hızlıca yine karıştıralım. Tamamen şerbetini çekene kadar da karıştırmayı bırakmayalım. Videomun altına beni hangi ülke ve şehirlerden izlediğinizi de yazabilirsiniz. Bu da beni çok mutlu eder. Bu şekilde kıvam aldıktan sonra bir on dakika dinlendirelim ve istediğimiz şekilde şekillendirelim. Ben bir kasenin içerisine koyup üzerine de dondurma koyarak servis etmeyi tercih ettim. Sizler de dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.